Alıyorum. Gel gel sen. Çocuklar evlendiğinde nikah tamam. Tamam. Al. teşekkür ederim. yok çünkü alternatif yok dedi. Bu sözler nasıl efendim? yandız şu anda. Nasıl biliyor? Merhaba diyor. Nasıl hissediyor? O şeyleri. Konuşuyor. Şimdi şey söyleyeyim mi? Zeytin. <laughs> Adın ne? Zeytin. Zeytin. Türkiye hakkında ne düşünüyorsun? Kız erkek mi? Erkek. Oğlum ne düşünüyorsun Türkiye hakkında? <laughs> ha? Şu anda karanlık. Hayat gibi. hakkında ne düşünüyorsun? Bu çelişme. Soru <laughs> sorabilir <laughs> <laughs> miyim <laughs> size? Hayır, bundan ne mi geliyor? bunlar sevdiriyor kendisi. Sevdiğini gösteriyor. Oy canım benim, canım benim. Al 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 al. Oy oy <laughs> tuttu ya. Ay ne yapayım. Ayağlarım içinde ben. Allah'ım yarabbim. Size bir bakalım. Ee, şey, şey bir, şey Şimdi ben parasını ödeyeceğim yalan de yok, birine vereceğim. Bak ol. ben Çevir aldım. Ay. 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 Ya aldım ay. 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 ama benim ay. yaşımda nerede kullanacağım bunu? 30'lardan birine vereceğim. Ya da yok. Bir saniye karışmayın bana. Neresi? Selam. Aynı derece inazız dur şimdi. Aban <laughs> var. Senin aban var karşında şu anda. Karışma. <laughs> Sen de mi aynı? Aynen. E, biz de <laughs> dramalıyız. <laughs> evet. Evet. <laughs> şimdi. Evet. Teşekkür ederim ama bir kızım bak bir şey yok. Teşekkür ederim. Yani çok ayıp oldu. Teşekkür ederim. Başka bir şey yok. Çok teşekkür ederim. Şimdi siz çıkın. Ben sonra çıkacağım. Sonra konuşacağız tamam. şimdi iki dakika. Tamam. Tamam. Evet. Beni yanına düm siz de bir soru sorsak sorma. En azından Gerçekten. soralım. Peki, Peki. Evet. İYİ Partili vekillerin CHP'li belediyelerden aldığı ihaleleri ne diyorsunuz? İddialar var bir yorumunuz en azından. Genel Başkanım Genel Başkanım bir dakika bekler misiniz? Abi bir şey demiyor sadece duruyor. Arkadaşlar ne yapıyor? Peki teşekkür ederim. Teşekkürler arkadaşlar. Çıkalım.